Bu kitabı kesinlikle öneriyorum. Beynimizde yer kapladığı kadar normalde zaman kaplamıyor. Dedim bilmem ne, of. Yorma be kanka. İlk yüz
Köpek adı çıkıyor.
bir düşünce biçimine bağlı olup onun peşinden gitmek insanları hep sorunlara sürüklüyor.
Bir dakika sürdü. Tam iki gündür beynimde dolaşıp bunu yap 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 dediğim ve yapmadığım şey tam bir dakika sürdü gerçekten. Hayat böyledir işte arkadaşlar. Buradan da bir şeyler çıkarmalıyız. Zor zannedip aslında beynimizde yer kapladığı kadar normalde zaman kaplamıyor.
Evet, temizliğim bitti. Pazar temizliği oldu. Yaklaşık elli dakika sürdü. Yani beklediğimden hızlı sürdü çünkü çok sallanarak yapıyorum. Müzik dinliyorum, çamaşır serdim, toplu, toplamadım. Çamaşır serdim, tekrar çamaşır attım. Ondan sonra safişi taradım, evi süpürdüm, sildim falan. Yani yine de hızlı bitti. Gözümde büyüttüğüm kadar hiçbir zaman sürmüyor gerçekten. Bu ev işi konusunda bir önyargım var. Yani çok üşeniyorum. Başka şeyler üşenmiyorum ama bu kadar üşeniyorum. Anlamadım neden böyle. Yemek yapmak için de aynısı geçerli. Dün de mesela bulaşıklarımı yıkamıştım. Şimdi yemek yapabilirim yani. Yemek yap- yapma isteği geliyor bulaşığım olmadığında. Öyle neyse, bu konuyu kapatalım. Ee, bayramda evdeydim. Bayram tatilinin bugün son günü. Ben iki gün önce geldim. Ve artık eski hayatımıza dönüyoruz. İnşallah Instagram'ı, Twitter'ı sildim. Ondan sonra evimi temizledim. Ee, YouTube'a video çekmeye başladım. Yani artık o vibe'a giriyoruz gibi. Çok şükür. Ee, bugün de bu bayram tatilinde okuduğum kitaplardan size birazcık bahsedeceğim. Okuduğum kitaplardan, dizilerden, YouTuber'lardan böyle bir e, öneri yapmak istedim. Hem belki siz de bakarsınız, izlemek istersiniz diye. İlk olarak önceki bir videomda bahsetmiştim bundan. Orhan Pamuk Kar. E, bunu bitirdim. Hatta tatile gitmeden önce bitirdim. E, bence sonları, son yüz sayfası gerçekten güzeldi. Hani başlarda birazcık sıkılmıştım. Böyle biraz e, yavaş ilerliyordu bence. İlk yüz, son yüz sayfası bence güzeldi. Yani orada akıyor gerçekten ama bu başlarda uzun kitaplarda bunu çok yaşıyorum. Yani kitabın uzun olması için yapmıyorlardır herhalde yazarlar ama ortalarda bir sıkılıyorum yani. Aynı şeyler, hani sonu merak ediyorsun ama bir gelişme olmuyor vesaire. E, ama son yüz sayfasından gerçekten keyif aldım. Beklemediğim şeyler oldu. Kitabı e, tavsiye ediyorum yani. yedi puan falan veriyorum. Bence okunabilir. Orhan Pamuk Kar. İkinci okuduğum kitap da Ahmet Ümit'in Kukla kitabı. Bu kitabı ben yapmadım. Kütüphaneden aldığımda böyleydi arkadaşlar. Ee, Ahmet Ümit'in ilk kitabıymış ve bence keyifliydi. Diğer hikayelerden farklıydı. Normalde Ahmet Ümit kitaplarında işte Nevzat Başkomiserin şeyleri oluyor genelde, yaşadıkları, onun başından geçenler oluyor genelde. Ama bu öyle değildi. Farklı karakterler vardı ve böyle e, siyasi meselelere falan değiniyordu. Siyasi dediğim işte e, sağ sol kavgası bin dokuz yüz yetmişli yılların çocuklarının mesela yetmişliler mi oluyor? altmışlılar oluyor. altmışta doğanların işte. seksenlere doğru falan filan. Neyse, orada olan şeylerden bahsediyor ve böyle iki taraftan da bahsediyor. Ben bunu seviyorum. Yani yanlı olmadan iki taraftan da bahsedilen E, kitapları, olayları. İki tarafında çünkü yani hiçbir yol tam olarak doğru değil kesinlikle ve bir düşünce biçimine bağlı olup onun peşinden gitmek insanları hep sorunlara sürüklüyor diye düşünüyorum. E, o yüzden güzel. Bir de bu kitabın üstünde memeler var. Neden yapmışlar bilmiyorum. Hiç kitapla da alakası yok ama bir süre fark etmemiştim. Kitabı böyle yüz elli iki yüze geldikten sonra dedim bunun kapağındakiler ne? Öyle işte. Ama güzeldi. Ee, yine uzun olduğu için ortalarda sıkıldım. Ama son yüz sayfası çok aktı gerçekten. Böyle bir dışarı çıkmıştık. Hani eve gideyim kitabı bitireyim şeyle falan geldim. Kitap böyle kitap okurken bu keyfi çok özlüyorum. Her kitapta da yaşayamıyorum. Bunda böyleydi. Son yüz sayfası güzeldi. Bunun şu sıkıntısından bahsetmeyi unuttum. Bakın ilk bu altı yüz sayfalık bir kitap. beş yüz sayfası toplam altı günde geçiyor. Yani bir günü yüz sayfada anlattığını düşünün. Ve o kadar şey oluyor ki böyle. E, yazarın şöyle çok kendi işte uyandım, gözümü açtığımda bunu hissettim, bunu düşündüm. Acaba şöyle miydi? Böyle de olabilir miydi? Hani e, beyninde dönen şeylerden bahsediyor ya, bu beni çok sıkıyor. Yani e, bir şey olmuyor mesela. üç sayfa okuyorsun, üç sayfada hiçbir şey olmadı. Ve hani bize bir şey de katmıyor. Yani önceki sayfalardaki şeylerin adam kendi içinde değerlendirmesini yapıyor. Yani normal aslında kendi hayatımızmış gibi. E, ve bu çok sık olduğu için ben bu kitapta oralarda sıkıldım. E, tuvalete mi gideceğim? Geç bakalım. Kedimin tuvaleti geldi arkadaşlar. Neyse. E, buralarda gerçekten çok sıkıldım. Bir de şeyde sıkıldım. E, çok rakı güzellemesi falan. Sürekli içiyor, sürekli yani bir duble içtim, bilmem ne iki bardak içtim de şöyle oldu. İşte o yudum, bir yudum aldığımdaki o hissiyat, beynime karıştığını hissettiğimde bilmem ne. Of, yorma be kanka. Sevmiyorum yani böyle şeyler. Çok güzel bir şey olsa sen bu halde olmazdın yani. Ben herkes bana alkolik diyor ama benim aldığım tek keyif bu bilmem ne. E yani iyi bir şey mi yani? Sevmedim o yönünü. O yüzden daha düşük vereceğim. Altı buçuk vereceğim. Ee, üçüncü okuduğum kitap da İrade Terbiyesi. Bunu tam olarak bitirmedim. Diyorum ve kendi kendim de satın alacağım diye düşünüyorum. Kütüphaneden almıştım. Ve böyle bir anda okuyup bitirmesi gereken bir kitap değil. Çok güzel tavsiyeler veriyor. Bu kitabın yazarı e, Fransa'da bir üniversitenin rektörü. bin sekiz yüz doksanlarda falan yazmış, yani kaç yıllık kitap. Üniversite öğrencilerine tavsiyeler veriyor ve bir insan hayatı çalıştığı zaman, çalışarak geçirilen bir hayatın ne kadar verimli olduğu ve ne kadar aslında keyifli olduğu, çalışarak keyif aldığınızdan bahsediyor. Bence çok doğru yani, bilmiyorum. Benim hayat anlayışıma çok uyumlu bir kitap. O yüzden çok hoşuma gitti. Ee, hem de böyle verdiği işte taktikler, yani taktik taktik yetmiyor yani bin sekiz yüz doksanlarda yazmış adam taktik demiyor da yani öneriler sunuyor. Şunlardan uzak durmalısınız, bunları yapmalısınız ve sonrasında işte size nasıl zararlar verir bunlardan bahsediyor. Bence her üniversite öğrencisi okumalı yani. Gerçekten bu kadar yıl geçmiş hala hala kesinlikle koruyor yani güncelliğini. Bir de kitapta böyle kafelere, ondan sonra arkadaşlarla vakit geçirilen, boş vakit geçirilen zamana, işte kağıt oyunlarına bilmem ne e, şey yapıyor, sallıyor diyeyim. Ve bu çok hoşuma gitti. Çünkü ben de çok rahatsız oluyorum. Yani gençlerin boş vakit, ben de yapıyorum bunu bazen, yanlış anlaşılmasın ama boşa geçirilen vakitlerin gerçekten bizden çok şey götürdüğünü düşünüyorum. Yani sen bir kafeye oturup birazcık işte bir kart oynadığın zaman aslında eğlenmiyorsun. Senden çok fazla şey götürüyor. Enerjini götürüyor. Ee, senin gibi çalışmak istemeyen kişilerle, yani çalışkan olmayan mı diyeyim? Hayat amacı çalışmak olmayan kişilerle özellikle bu vakti geçiriyorsan böyle e, tembellik geliyor sana, o ortamlarda genelde sigara dumanına maruz kalıyorsun vesaire vesaire. Siz kitap okuyun anlayacaksınız <laughs> ne demek istediğimi. Bence kesinlikle okumalı. Hatta liselilerde okumalı. Çünkü yani bu on sekiz yirmi yaş arasına falan diyor yazar ama bizim böyle şeylerin liseye kadar düştüğünü düşünüyorum. Yani artık Özellikle Antalya'da hani kardeşimden vesaire gördüm. Gerçi kendi zamanımızda da öyleydi. Hani e, lise öğrencilerinde de evde, burada diyor ki hani aile evinden uzaklaştığınız için sahip olduğunuz o boşluk, insan bu boşluğu boş vakitlere ayırmaya başlıyor ve gittikçe tembelleşiyor, çalışmadan uzaklaşıyor ve e, hayattan keyif almadığın, bir amacın olmayan bir hayat yaşamaya başlıyorsun diyor. Ve bu lisede de gerçekten başlanıyor bence, temelleri atılıyor. O yüzden okuyun okutturun diyorum. Jules Payot. Okuduğum dördüncü kitapta Kadınlar Mektebi. Böyle koyayım onu, Antalya'da bırakmıştım. E, bu bir tiyatro ve bence çok keyifliydi. seksen sayfaydı zaten, kısa olduğu için bir oturuşta bitirebileceğiniz bir kitap. Ve e, böyle ben normalde Türk edebiyatı severim. Yani yabancı yazarlardan çok keyif almıyorum. Neden bilmiyorum ama bir nedeni de yok yani, sevmiyorum ama bu kısa olduğu için bir de e, biraz daha farklı olduğu için hani tiyatro okumuyordum çok uzun zamandır. O yüzden iyi geldi. E, bence erkeklerin kadınlara olan bakış açısını eleştiren bir kitaptı. Ve bence hala yine geçerliliğini koruyan meselelerden biri. Yani bin altı yüzlerde yazmışlar bu kitabı ama bizim yani çoğu toplumda böyledir. İlla bizim toplumumuzu suçlamak istemiyorum ama genel olarak kadınlara bakış açısı yani sanki erkekler normal insanmış da kadınlar da hani onlar için var olmuş bir şeymiş. Yani kendimi ifade edemedim şu an ama sinirlendim bak. Bunları düşününce sinirleniyorum. Öyle yani okunmalıydı. Güzeldi bence çıkarımları. Güzeldi yani, tadındaydı. Bunu da tavsiye ediyorum. Ee, onun dışında da annemle Kral Kaybederse'yi izledik. Bu bir televizyon dizisi. Televizyonda yayınlanıyor ama Netflix'te de var. yedi bölümü falan var şu an. Ben keyif aldım ya. Ben böyle dizilerde entrika mentrika seviyorum yani. Oyunculuklar çok iyiydi. Oyunculuklar gerçekten çok iyiydi. Onun dışında da Mo diye bir yeni diziye başladım. Netflix'te böyle daha yeni yani iki, üçüncü bölümde falanız. üçüncü, dördüncü bölümde falan. Güzel böyle kısa yirmi beş dakikalık bir dizi. Şu anda hoşuma gitti. Konusu da Amerika'da yaşayan Filistinli bir ailenin zamanında işte bu Kuveyt, Kuveyt miydi o savaş? Körfez Savaşı. Körfez Savaşı'ndan kaçıp Amerika'ya yerleşmişler. Ve orada yaşadıkları, orada henüz oturumları yok. İşte e, mahkemelerle uğraşıyorlar vesaire. Ailesinin yaşadıkları, diğer Amerika, Amerika'daki diğer toplumlarla işte çatışmaları vesaire. Bunlardan bahsediyor. Bence keyifli izlemesi. Çok komik diyemeyeceğim. Başta komik gibi gelmişti ama çok komik değil de yani böyle durum komedisi gibi diyebiliriz. Beni sardı. Mo'yu da tavsiye ediyorum. Onun dışında bir de YouTuber önereceğim. Az önce son bir videosunu izledim. Hep çok seviyorum ama bu, e, bu kanaldan da bahsetmek istiyorum. Kesinlikle ekran görüntüsünde koyacağım. Bence izleyin. Bir Öykü. Öykü abla, bu ablamızın adı. Abla diyeyim yani. yirmi dört bin aboneli hani az falan ama gerçekten az falan derken benim iki yüz abonem ortaya çıkar. <laughs> Neyse yani genel büyük kanallara göre e, çok güzel. Yani çok sinematik çekiyor ve çok güzel bir hikaye anlatıyor. Yani Bir Öykü kanalının adının Bir Öykü olması, kendi adının öykü olmasından da ziyade bir hikaye anlatıyor video boyunca ve çekimler çok güzel, bahsettiği konular yani değindiği küçük şeyler aslında. Sıradan güzel bir hayat aslında onun e, bahsettiği videolarında vurgulamak istediği şey yani sıradanlığın güzelliği ve bu bana çok keyif veriyor. Gerçekten birkaç videosunu izlemenizi tavsiye ederim. Hem de sinematik açıdan da çok doyurucu yani ben çok seviyorum. Bu kadar tavsiyelerimiz bitmiştir. <laughs> Selamlar. Ceketim nasıl? Babamın ceketi. Bence on numara.
Ya bu çantayı şimdi, bu çantayı yeni almıştım on beş tatilinde. Ve şey hissediyorum böyle, hani üniversite, üniversiteli gibi hissediyorum. Beni anlıyor musunuz? Hani üniversiteli çantası. Her yere bununla gidersin, içinde her şey olur falan. Öyle hissediyorum. Neyse, şimdi önce kitap almaya gideceğiz. Ee, kütüphaneye. Sonra da ders çalışacağız. Gülbahar'cığımla. Gülbahar'ı öpüyorum. Onunla biraz takılacağız. Hava çok güzel. Çimler çok güzelmiş. Biraz oralarda otururuz falan filan. Öyle yani. Şimdi ben kaçıyorum.
Hava inanılmaz güzel ya. Şuna bakın. Miş. Kampüsümüz güzel ya. Ben de yeni kitap aldım.
Sabah kalkmamak için. Sonra yine de sabah
Köpek adı çıkıyor. Hmm. Kütüphaneden çıktım. Yaklaşık iki saat çalıştım. Yani güzeldi. Ee, konu depresyon. Sevdiğim şeyler. I know Rizvan. <laughs> Neyse. Ee, onu okumak keyifliydi ama sorulara baktığımda sorular depresyondan çok ilaçlardan çıkmış. Yine farmadan çıkmış. Bir bitmediniz be kardeşim gerçekten. O yüzden yarın iyi çalışmam, yani yarından sonra artık, çünkü ders yarın, farma dersi. Ee, iyi çalışmam gerekiyor. Ama hallederiz inşallah, bir sıkıntı yok. Yarın çok ders olduğu için de akşam şu an dokuz gibi falan eve gideceğim. Yemek yiyeceğim, birazcık kitap okurum. Takılırım, uyurum. Sabah da derse giderim inşallah. İlk günlerden fazla zorlamaya gerek yok.